Doğrultusunda şöyle bir konu var. Bazı vekiller diyor ki biz emeklilere enflasyon üzerinde zam yapmalıyız diyorlar. Sonrasında oradan bir cevap geliyor. Deniliyor ki hangi kaynakla bunu yapacaksınız? Durum ortada. Emeklilerle ilgili en yanlış adım EYT oldu diyerek bir vekil bunu söylüyor. Tabi adlar yok. Kim söylüyor, kim ediyor, bunlarla ilgili bir detay yok. Onun getirdiği fatura ödeniyor şu anda. Bu tip öneriler ülkenin hayrına olmaz gerekçesiyle bunu konuşmuşlar. Oradaki kişiler vekiller. Yani bir bakan yok. Çünkü neden yok? Bu toplantı AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in başkanlığında yapılıyor. Bir süredir milletvekilleri geliyor, konuşuyorlar. Ama olaya bakar mısınız? Yani bir vekil çıkıp diyor ki biz enflasyonun üzerinde zam yapmalıyız. Başka bir vekil de diyor ki hangi rakamla yapacaksın? Hangi bütçeyle bunu yapacaksın? Zaten yanlış adım oldu EYT. Bütün planları işte alt üst etti. Onun getirdiği fatura ödeniyor şu anda diyerek anlatmış da yani şimdi bakın burada aynı şeyi başa sarıp konuşmak istemiyorum. Ama bunu neden yapıyorlar? Niçin yapıyor? Arada bu EYT meselesi hortluyor, hortlatılıyor birileri tarafından. Bilinçli yapılıyor bu. Yani bunu o gün siz çıkardığınız zaman, o süreçte çıkardığınız zaman oy alırken, yani seçime giderken, Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken her şey iyiydi de, her şey doğruydu da seçimi kazandınız bir de üzerine. Sonrasında bu emeklilerle ilgili sürece girilince mi her şey yanlıştı, EYT yanlıştı diyorsunuz ya. Ben size yanlış olanı söyleyeyim sayın vekiller. Yanlış olan memura 8.000 lira seyyanen zam verip seçimden sonra emekliye hiçbir seyyanen zam vermemek. Bir yanlış arıyorsanız, eğer bir yanlış bulma çabası içerisindeyseniz buna bakmanız daha doğru olur. Yani memura verdiğiniz 8.000 lirayı bir düşünün. Buradaki yanlışı bir düşünün. Neden bunu emekliye vermediğinizi düşünün. O zaman daha net bir tablo karşımıza çıkar. Yani bunları yapmanız, bu şekilde bu haberleri medyaya sızdırmanız insanları daha da öfkelendiriyor. Bilginiz olsun. Ve bana sorarsanız bu 8.000 lira seyyanen meselesini unutturmaya çalışılıyor. Bu gibi tartışmalarla. Burada emekli şunu soracak. Kardeşim bırak EYT'yi falan. Sen neden memura 8.000 lira verdin de bana o dönem bu seyyanen zammı vermedin meselesini sorması lazım. Çünkü bakın ne oluyor? EYT tartışmasına çekiliyor insanlar. Bu tartışmalar yürütülürken memura verilen 8.000 liralık seyyanen zam unutuluyor. Unutuluyor, o tartışılmıyor bile. Yani en büyük yanlış buydu. Eğer bir yanlış aranıyorsa. Onu da söylemiş olayım. Şimdi MHP'de bir süreç işliyor. O süreçte de MHP meclise bazı şeyler getirmiş. MHP Bolu Milletvekili İsmail Akgül yaptığı son dakika açıklamasında şu sorunlara değinmiş. Demiş ki ek gösterge, taşeron, Bağkur, çiftçiler, Emekliler, asıl kısım emeklileri ilgilendiren bölüm ve şunu demişler: emeklilerimiz enflasyon üzerinde zam ve zammın kök hücrede <laughs> diye yazılmış, yanlış yazılmış herhalde de. Kök ücrete yansıtılması vatandaşlarımızın haklı talepleri arasındadır. Esnafımız ve köylülerimiz ülkemizin mihenk taşıdır demiş ama burada Bağkur'la ilgili 7200 prim günüyle ilgili de bir şey söylemiş. MHP'nin böyle bir çıkışı olmuş değerli izleyenlerimiz. Öte